Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün Hatay yöresine ait meşhur şiş börek tarifini paylaştım. Ben de gerçekten de çok beğendiğim lezzetlerden bir tanesidir. Herkesin evinde kolaylıkla yapabileceği şekilde uyarladım. Lütfen deneyin. Hem çok lezzetli hem de gerçekten de çok doyurucu bir ana yemektir. Tek başına bir ana yemek yerine tabii ki de geçiyor. Lütfen deneyin. Gerçekten de çok beğeneceksiniz ve her zaman yapacağınız bir tarif olacaktır. Şimdi hemen bütün püf noktalarıyla tarife başlıyorum. Burada toplamda 400 gram orta yağlı dana kıyması var. Baharatlarını ilave ettim. 1,5 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve az miktarda da kimyon ilavesi yaptım. Hemen şimdi soğanları hazırlıyorum. Bir tane orta boy büyüklükteki soğan yeterli olacaktır. Soğanlar küçük olduğu için 4 tane kullandım. Şimdi hemen soğanları küçük küçük doğruyorum. Kıymaya soğanları ilave etmeden önce baharatlarla beraber ortalama 1 dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Ardından da soğanları ilave edeceğim ama mutlaka soğanların suyu sıkılmış olması gerekiyor. Bu önemlidir. Soğanları ilave ettikten sonra ortalama 1 dakika boyunca güzelce yoğurdum. Şimdi üzerini kapatıp bu kıymayı buzdolabına kaldırıyorum. Şimdi hemen hızlı bir şekilde böreği hazırlamaya başlıyorum. Burada toplamda 1,5 bardak su var. Oda sıcaklığındaki suyu kullandım. 1,5 bardak su var ama belki 1-2 yemek kaşığı daha suya ihtiyacımız olabilir. Biraz sonra sizlere söyleyeceğim net su miktarını. Bir tatlı kaşığı da tuz kullandım. Tuzu suya ilave ettikten sonra şöyle hemen karıştırıyorum. Ardından yavaş yavaş un ilavesi yapıp bir taraftan da karıştırmaya devam edeceğim. Yani öncelikle un ve suyu böyle bir karıyoruz. Bütün tarifler için geçerlidir. Hamur tariflerinde önce bir karma işlemi yaptıktan sonra biraz katılaşınca spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Toplamda 5 bardak un kullandım. Bu miktarlar yeterlidir. 5 bardak un, 1,5 bardak su. Ama dediğim gibi 1,5 bardak su artı 2-3 yemek kaşığı daha su ilave edebiliriz. 5 bardak unun tamamını suya ilave ettim. Görmüş olduğunuz gibi bir miktar daha suya ihtiyacımız var. Ortalama 3 yemek kaşığı daha su ilavesi yaptım.
Aynı mantı hamuru gibi ele yapışmayan sert kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Hamurun lezzetli olması için yaklaşık olarak 3-4 dakika boyunca güzelce yoğurdum. Yani iyi yoğurarak gluteni açığa çıkartmış olacağız. Böylelikle hamur işleri de lezzetli olacak. O yüzden lütfen yoğurma işlemine önem verelim. Görmüş olduğunuz gibi böyle yüzeyi pürüzlü bir hamur oldu. Yani bu pürüz suyu eksik demektir. Bu da gayet normal. Bizim zaten sert bir hamura ihtiyacımız var. Şimdi nemlenmesi için böyle bir cam kaseye alıyorum. Veya böyle bir cam kase yoksa üstüne bir porselenle de kapatabilirsiniz veya cam kapakla da kapatabilirsiniz. Böylelikle hamur daha çabuk dinlenecek ve daha çabuk nemlenecektir. Aradan 15 dakika geçti. 15-20 dakika boyunca bu hamur dinleniyor. Görmüş olduğunuz gibi böyle pürüzsüz sakız gibi bir hamur oldu. Şimdi hemen 4 eşit bezeye ayırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamur çok güzel oldu. Benim vermiş olduğum püf noktalara uyarsanız sizler de böyle güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Ben 4 bezeyi ayırdım ancak yeriniz daha genişse 2 bezeye ayırabilirsiniz. Hepsini yuvarladım. Bir bezeyi aldım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bezeyi açacağım. Tekrardan üstünü kapattım ki bu hamurlar kurumasın diye.
Yüksek oranda doyuruculuk özelliğine de sahiptir. Eminim denediğiniz zaman çok beğeneceksiniz. Bu tarifim toplamda 8 kişiliktir. Lütfen bu malzemelerin yarısıyla yapınız. Eğer kişi sayısı daha azsa veya çeyreğiyle bile yapabilirsiniz. Bir tabak bir yetişkin için çok fazlasıyla doyuracaktır. Normal bildiğimiz mantı gibi 2 tabak, 3 tabak yiyemezsiniz bu yemekle. Bir tabak, sadece bir tabak bir yetişkin için çok yeterli olacaktır. Aslında orijinali Hatay'ın tuzlu yoğurt ile yapılmasıdır. Ancak her evde maalesef bulunamayacağı için ben de herkesin yapabileceği bir şekilde uyarladım. Evet, artık açtım. Bu incelik yeterlidir. Şimdi hemen şekillerini vermeye başlıyorum. Evde bulunan en küçük bardağı seçmemiz gerekiyor. Çay bardağı vardı. Hatta ondan daha küçük fincan buldum evde. Onunla şimdi hemen bu hamurları keseceğim. Çok hızlı bir şekilde hemen hamurları kestim. Geriye kalan hamurları da toplayıp az önceki kasenin içerisine alacağım ki kurumasın diye. Biraz sonra tekrar bunları birleştirip tekrar bir beze açacağım. Evet, hemen mantıyı bir miktar aldıktan sonra uçlarını bu şekilde bastırarak kapatıyorum. Ve hemen bu şekilde de birleştirme yapıyorum. Çok basit. Bu arada hemen şunu belirtmek istiyorum. Ben çok hızlı bir şekilde kapattığım için böyle üst üste koydum. Yapışma olmayacaktır. Ama eliniz yavaşsa lütfen ayrı ayrı koyalım. Yani birbirine yapışmasın. Tepsiye serelim bu yapmış olduğumuz börekleri. Aksi halde yapışma ihtimali olabilir. Eğer çok hızlıysanız bu şekilde üst üste koyabilirsiniz.
Şekilleri de aynı Sinop mantısına benziyor. Bu arada kapatmakta zorluk çekiyorsanız hemen bu şekilde içini birazcık sulayıp kapatabilirsiniz. Bu işlemleri seri bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Zaten seri bir şekilde yaparsanız kesinlikle bir kuruma olmayacaktır. Bundan sonraki işlemler aynı yayla çorbasında olduğu gibi. Burada toplamda 1,5 kilogram yoğurt var. Ve 1,5 yemek kaşığı un ilavesi yaptıktan sonra güzelce çırpıyorum. Ne kadar çok iyi çırparsak ocağa koymadan önce o kadar iyi olacaktır. Şiş böreğin en büyük özelliklerinden bir tanesi Hatay'ın meşhur tuzlu yoğurt ile yapılmasıdır. Ancak bu her evde mümkün olamayacağı için ben herkesin yapabileceği bir şekilde uyarladım ve gerçekten de muhteşem bir sonuç alınca da hemen yayınlamak istedim. Un ve yoğurdu iyice çırptım ve hemen ocağa aldım. Kaynayana dek karıştırdım. Burası çok önemli. Aynı yayla çorbası yapar gibi. Kesinlikle karıştırma işlemini bırakmamamız gerekiyor. Aksi halde yoğurt kesilecektir. Yoğurt ve un kaynadıktan sonra üzerine 2 litre kaynar su ilavesi yaptım ama bir taraftan da sıcak suyu verirken de karıştırmaya devam ettim. Yine kaynamasını bekledim. Kaynayınca da yarım bardak pirinç ilavesi yaptım ve bir tatlı kaşığı da tuz ilavesi yaptım. Çorba artık kaynadıktan sonra altını birazcık kıstım. Tamamen pirincin pişmesini bekliyorum. Bu arada bir tavaya da bir miktar tereyağı aldım. Üstüne nane ilavesi yapacağım. Çok güzel yakışıyor. Orijinal tarifi de zaten bu şekildedir. Hemen 3 yemek kaşığı dolusu tereyağı aldım bir tavaya. İyice kızdıktan sonra içine nane ilavesi yapacağım. Evet, artık pirinçler pişti. Gerçekten de çok güzel oldu. Şimdi ben bu hazırlamış olduğum börekleri içine ilave edeceğim. Çorbanın suyundan bir miktar aldım ve hemen hızlı bir şekilde tencereye ilave ettim. Mantıları ilave ettikten sonra 13 dakika boyunca mantıların pişmesini bekledim. Ardından da yakmış olduğum tereyağı ve naneyi ilave ettim ve şimdi hemen servis için hazırdır.
Ve artık yemeğimiz hazır. Gerçekten de çok lezzetli oldu. Hemen sıcak servise uygun bir yemektir. Bekledikçe kıvamı alacaktır. Lütfen deneyin. Her evde bulunan malzemelerle yaptım. Denediğiniz zaman yıldız tarifiniz olacaktır. Sizlere garantisini veriyorum. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.